Tarihi boyutta bildiği ya da Kemalizm konusunu sonradan bu şekilde öğrendiği halde Kadir Mısıroğlu'nun anlattıklarını hayır efendim bunlar yalandır diyerek hala Kemalizmi savunan bir Müslüman da münafıklığa kapı açmış olmuyor mu? Ya da Osmanlı'ya düşman olan, özellikle şu muhteşem diziye kanarak
<laughs> Bazı bazı ahvel de küfre kadar gidiyor.
şu muhteşem diziye kanarak atalarımız yerine Kemalizmi üstün gören bir Müslüman yani Kemalizmle münafıklık mukayesesi yapıyor. Ne dersiniz?
Yani burada bir vesika getirdim. Aziz Nesin diyor ki hiçbir Müslüman Atatürk'ü sevmez. Niye sevsin ki? Yaptığı hiçbir şey İslam'ın lehine değildir. İstersen arayayım bulayım göstereyim sana Hürriyet'te. Eğer bir Müslüman hem Müslüman da hem Atatürk'ü seviyorsa ya ahmaktır ya sahtekar. Ya ahmaktır, dini de bilmiyor, Mustafa Kemal de bilmiyor, ya sahtekar. Bunu Aziz Nesin diyor.